R P M'den herkese merhabalar. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Bu videoyu sabah atayım bari. Genelde gün içinde atıyorum. Cumartesileri atmaya çalışıyorum falan filan. Ne var ne yok, nasıl gidiyor? Bugün C L ile bir yolculuk yapacağız. Kanalı sürekli izliyorsanız bu rotaya alışıksınız zaten. Şile yolundan başlayıp Ömerli tarafından Kocaeli'ne doğru yol alıyor olacağız İstanbul'dan. Keyifli bir sürüş olmasını umuyorum. Çünkü altımdaki bu turunçla gayet güzel, eğlenceli anlar yaşıyoruz. Toplam iki yüz yetmiş kilometreye gelmişiz. Azıcık gaz açalım. Çok da açmayalım neyse. Yarış yapmıyoruz. Rodajdayız, unutmayalım. Gösterge ne güzeldi ya karanlıkta. Gece yolculuğu bununla keyifli olacak anlaşıldı. Şuraya bir tane şey takacağım ya. Bu normal çakmaklık, U S B takmak lazım oraya bir tane. Uzun yola giderken güzel olur. Şu an şehir içinde kullanmıyorum ama bir tane şey yapmak lazım. Telefon tutacağı kesinlikle almam gerekiyor. Aa, bunun gidon mu şey ya? Gidonun burası inceymiş ya. Bunun çapı ne kadar acaba? Ha, güzel duruyor valla. Sağ şerit gazcılarından Renault Megane sisleri de yakmış. Tam Apache'sin kardeşim. Şimdi ben R P M'i kurduğumda tabii bisikletle atacağız dedik. Burada iki tekerle ilgili her şeyi görürsünüz dedik. Bisiklet videolarımız da var geçmişte, çok fazla olmasa da. Zamanında Salcano N G altı yüz elli miydi o? O modeli kullanıyordum. Sarı siyah bir motorum var. Şey, aa, hep motora gidiyor aklımız ya. Sarı siyah güzel bir bisikletim vardı. Neyse, o dönemlerde aldığım Superlight iki yüze takmak üzere kullandığım bir tane şurada saat vardı. Onu bisiklete dahi takamamıştım. Bu çapa uyar gibi duruyor. Çapa uyuyorsa eğer şuraya bir tane saat takabilirim. Şık durur mu bilemedim. Mat siyah olduğu için oraya uyacaktır. Yapabilirsek bakarız. Aklıma o geldi, onu takayım bari. Neyse, bir tane de telefon tutacağı almam gerekiyor. Burası gerçekten küçük bir çap ya. Sevdim. Ona göre bir telefon tutacağı almam gerekiyor. Telefon tutacağı olmadan olmuyor. İstanbul'un her yerini bilmiyorum ben. Daha üç dört yıldır İstanbul'dayım. Çoğu yerini bilmiyorum yani, her yerini geçtim. Ya bu sebeple bir tane navigasyon için lazım. Yakın zamanda İstanbul'da çok fazla yol yapacağım. Gidip git gel toplam yüz otuz kilometrelik falan bir rota gözüküyor bana her hafta iki gün. Ve bunu yüksek ihtimalle toplu taşıma yerine motosikletle yaparım. O yüzden bakacağız. Sizler için güzel olur, onu söyleyeyim.
Çünkü Anadolu yakasından Avcılar'a kadar gideceğim. Öyle olunca da bol bol sizlerle sohbet ve yol yapıyor olacağız. Güzel olur diye umuyorum. Bunu motosiklette de yapmayı istiyorum tabii. C L ile İstanbul sokakları keyifli olacak. Her bindiğimde mutlu ediyor benim motor ya. Her ne kadar benim tarzım değil diyordum ama şu an böyle diyorum ya, hep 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 diyorum. Yüksekte bir çapır kullanıyor gibiyim. Bu tarzı sevdim ben. Benim tarzım değil ama sevdim. Güzel, keyiflisi. Altıncı viteste çok ölüyoruz. O da seksenlerde gittiğim için muhtemelen. Yani rodaja ihanet etmek istemiyorum. Şöyle bol bol vites attırarak gidelim bari mümkün olduğunca. Top speed'ini merak ediyorum bunun. yüz kırka kadar çıktım bir kere. Ama açılınca ne olacak göreceğiz. Bu arada selesi kahverengi deri olanlar var. Türkiye'de çok satılıyor mu bilmiyorum. Bir tane gördüm sanırım ilanlarda. Gerçekten hoşuma gitti o da. Kahverengi de yakışırmış yani. Bir de kahverengi deri eldiven alacaksın ona. Efsane olur. Gerçekten güzel olur. Bu alet tekere de gelir sanki ya. Torkunu sevdim. Ama Dominar iki yüz elliden güçsüz mesela. Onu da söylemiş olayım tekrar. Saatimiz doğru mu ya? Doğru. Al sana Pulsar'dan sonra mutlu edici bir sebep daha. Sürekli yanlıştı ya saatimiz. Hatta yanlışı geçtim. Motoru alınca bile ayarlamamıştım. O kadar biliyordum ki yanlış olduğunu. Neyse. R S iki yüzü hala çok severim. Sadece erken vedalaştık. Racing tarzından dolayı özlemiyor değilim ama yapacak bir şey yok. Ben şöyle sağ şeritten takılayım. Abiler bassın. <laughs> Ah. Şimdi bugün çok kısa şuna değinmek istiyorum. Pulsar R S iki yüzü ikinci kez niye sattık? iki bin on altıda bir almıştık. Ya da iki bin on yedi mi artık, neyse, iki bin on altı modelde öyle söyleyeyim. Sarı R S iki yüzü almıştık. Ona bindik bir süre. Bir sekiz on bin kilometre binmişimdir ona en az. Ya da altı yedi mi bilmiyorum. sekiz on lira herhalde. Uzun yolda çok yaptım onunla. E şimdiki kırmızıyı niye sattık? Rengine gerçekten bayılıyordum zaten. Ya motorla ilgili hiçbir derdim yoktu, onu söyleyeyim de. Bir uzun yol yaptım geldim Bolu'ya. Şu an sağ elimde de bir titreşim var mesela. Ama o yolculuk beni çok rahatsız etti ya. Yolculuk çok keyifliydi. Sonrası kötüydü. Şu baş sağ iki parmağım sürekli böyle bir karıncalanma haline kaldı tam bir hafta boyunca. Ya o duyguyu özlememişim, hiç özlememişim. İnsanı uzun yoldan soğutuyor resmen o duygu. Ya onun üstüne de ilandaydı. Öylesine koymuştum ilana da. İşte hem Pulsar'ı hem bunu satıp belki bir dört yüz elli S R'a mı geçeriz falan filan diye düşünüyordum.
Öyleydi böyleydi derken ilanın son günü Zonguldak'tan arkadaş aradı. Yarın geliyoruz abi müsaitsen dedi. Ben de buyurun gelin dedim. Ardından da devrettik motoru, böyle oldu. Yoksa motorla ilgili alıp veremediğim hiçbir şey yoktu. Led far taktık, koruma takozu taktık. E zaten benim başka bir beklentim kalmadı motordan. Gayet severek bineceğim bir şey haline geldi. Ondan sonra ne yapacaktık işte tank pad falan filan şuraya bir şeyler takacaktık. Onları yapmaya fırsatımız olmadı diyelim. Ama zaten çok böyle modifiye seven birisi de değilim. Yani öne angel far falan filan takacak gibi bir düşüncem yoktu. Böyle olunca da dediğim gibi depo stickerlarını da alınca belki bir ön cam takardık. Bana yeterli olurdu. Erken vedalaştık. Motorda bir sıkıntım yoktu. İlk başta o stop etme vesaireden bahsediyorum hep. Onlar devam etmedi. Kilometre arttıkça akü kendine geldi zaten. Göstergesi eski kalıyor artık. R S iki yüzün yenilenmesi lazım. Bajaj'ın bunu yapması gerekiyor artık. E yapar mı bilmiyorum. Motosiklette yeni model çıkartmak öyle kolay bir iş değil. Adamlar Hindistan'da deli gibi satıyorken modeli zaten kolay kolay hemen modelle yenileyelim demiyorlar anladım. Anca R S iki yüzde arkaya A B S geldi falan gibi bir şey oldu. İşte Türkiye'deki güncellemesi bu oldu. Aynası değişti. Renk değişti. Başka bir güncelleme olmadı motorda. Bir de motor bloğundaki işte Avrupa normlarına göre top speed'imiz kısıtlandı. Emisyon değerleri düzenlenmiştir böyle. Ya motosiklet genel olarak güzel. Koruma takozu taktıktan sonra başlangıç motoru da gayet keyifli olur. En azından düşerseniz grenaj falan masrafıyla uğraşmazsınız. R S iki yüzü severiz. N S kadar, Dominar kadar şey değil. Grenajlar sebebiyle daha fazla titreşim var. Yani bu konu baki, yapacak bir şey yok ona. Anca işte her yerini söküp de çift taraflı bant gibi uygulamalarla titreşim giderme operasyonu yapabilirsiniz. Benim buna fırsatım olmadı ikinci motorumda. İlkinde her yerini söküp yapmıştık. İlkinde koruma takozunu da ben takmıştım. Bu sefer gerçekten vaktim olmadı, uğraşamadım yani motorda. Şöyle bir gaz açalım ya.
Neyse o kadar yeter. doksanla gidiyor zaten. Bu arada yüz ondan sonra sağ elde bayağı titreşim var. R S iki yüzden de fazla olabilir, o derece söyleyeyim. Rodajdan sonra bir bakmak lazım. Rodaj etkiler mi emin değilim ya, ama gerçekten bazı motorlarda rodajdan sonra biraz daha az titreşim hissettiğimin farkına vardım. O yüzden söylüyorum bunu. Birazcık tecrübeyle alakalı. Bu bir hissiyat da olabilir. Çok da takılmayın. Bakarız. İleri şeylerde söyleriz. İleri kilometrelerde. Şimdi toplam iki yüz seksen üç kilometremiz oldu. Aslında böyle yolculuklarda sıfırlasam gittiğimiz yol otuz kilometre falan, size ne yaktığını direkt söyleyebilirim. Yakıt göstergesi var bunda, şey, e, yakıt tüketimini gösteriyor. Bu yönden güzel bir motor. Trip A'da üç nokta sekiz litre ortalamamız var şu an. Yakıtı aldığımda sıfırlamıştım en son. yirmi bir nokta dört kilometre olmuş yakıt aldığımdan beri. üç nokta sekiz litre birazcık fazla. En son üç nokta dörtte falan kapatmıştık. İlk depoda üç nokta dört falan çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Yo, özür dilerim, üç nokta altı çıkmıştı. Tabii şimdi gaz açtık, onun da etkisi vardır. Average'e bakınca, ortalamaya bakınca o değişecektir. Yine üç nokta altılarda kalır gibime geliyor. Pulsar'la dört nokta altıyı gördük yüz otuzda uzun yol yapınca. O bana çok gelmişti mesela. yüz yirmi ile yapınca da üç nokta altılara düşmüştü. on kilometre hız o kadar fark etmişti. Şaşırttı beni Bolu'ya giderken. Gidişte yüz otuz, dönüşte yüz yirmi. Evet, böyle birazcık Pulsar'la Honda karışık bir video oldu gene. Yolda olduğum için sohbet güzel oluyor. Böyle devam ettiriyor olalım. yediyi yedi geçiyor saat. Rengi çok mutlu etti beni ya. Şu an koyu rengiyle gitmek istemezdim herhalde. Hadi beyazla da istemeyebilirdim. Beyaz da hoşuma gitmedi değil ama turuncu gerçekten renk kattı günümüze. Ben bu olaya bayıldım. Bakalım sıradaki motorumuz ne olur, ne renk olur. Buna bir süre bineceğim falan demeyeceğim. Bana belli olmuyor, gördünüz. Artık kaçıncı motor değişikliği. Hayırlısı be, ne diyelim. Umarım uyuyorsundur köpek. <laughs> Köpek. <laughs> Lan bu da garip oldu. Evet, kısaca Pulsar R S iki yüz ile ilgili böyle bilgilendirme yapmak istedim. R S iki yüzü daha önceden beri takip eden ben de tekrar aldığıma sevinen, hatta ta o zamandan beri almak isteyip hala alamayıp abi sen ikinci kez aldın diyenler çok oldu. Onunla ilgili videoları da stoktan atmaya devam edeceğim olduğu kadar.
Ee, biz de böyle arkadaşlar. Şartlar değişiyor, değiştirebiliyoruz motorları. Yatırım amaçlı bir hamle değildi, onu <clears throat> baştan söyleyeyim. Zaten R S iki yüzü full kredi çekip almıştım. O yüzden yatırımlık bir mantık kalmıyor. Ama bunu da seversiniz diye düşünüyorum ya. Bunda da video çekeriz artık öyle. Sizler için eğlenceli olur. Farklı motorlar görüyorsunuz arkadaşlar. Bana hiç büyük C C muhabbeti yapmayın. Büyük C C benim için şu anda anlamlı bir motor değil. İlerleyen dönemde bakarız. Gerekirse bunun yanına Pulsar'la yaptığımız gibi daha büyük C C getiririz. Onu yapmasını da biliriz yani, çok sorun değil. Ama şu anda düşünmüyorum. Böyle buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve iki kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. R P M Garaj da önemli. Bu tarafta on yedi bin abone, orada bin iki yüz abone olsa da izlenmeler aynı gidiyor. Otomobil dünyası bambaşka. Oradaki ilgi bambaşka. Bu sebeple o kanala da abone olursanız çok sevinirim. Ekranda paylaşıyorum. Şöyle içtenlikle takip eden R P M kitlesine seslenmiş olayım. Herkes abone olabilirse çok sevinirim. Ben yola devam ediyorum. Sizlere bay bay diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Şöyle bir yokuş yukarı hızlanmasını da göstermiş oldum. Egzoz sesi çok güzel ya.